Ey maşallah maşallah. Rahatsız ettik hayvancıkları. Toslamazlar bunlar değil mi? <laughs> Ay maşallah, bulmuşlar güneşi. Biz nereye gidiyoruz be abi? Nereye geldik biz be abi? Nereye geldik biz ya? Değirmendüzü köyünü geçtik. Armut alan Değirmendüzü koyuna gideceğiz. Nereye geldik biz? Çok yaşa. O manzaraya bak. İlkerim. Oh my god. Allah'ım Allah'ım. Allah'ım Allah'ım. Balık olmasa da olur. Manzarası yeter.
Evet canlar, yol güzel. Yani o kadar kötü değil. Canlarım, ciğerlerim, pek kıymetli dostlarım. Tekirdağlı Mithat'tan herkese selam olsun. Neredeyiz? DEĞİRMENDÜZÜ Koyu, Armut Alan. İlk defa böyle bir yere geldik. Manzara anlatılmaz. Görülmesi lazım. Yanımda İlker'im var. İlker'im.
Merhaba.
İlker'imle beraber geldik. İlker'im sağ olsun İstanbul'dan geldi. İlle balığa gidelim dedi. Onu buraya getirdim. Ben de ilk defa geldim. Bakalım inşallah.
Manzara çok iyi. Kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar.
Süper. Yol da güzel. Gelmek isteyen olursa hiç düşünmeden gelebilirler. Bakalım saat şu an 1. Bir yarım saat, bir saat içinde oltaları atarız. İnşallah nasibimize ne varsa o. Bu gece buradayız. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Saygılar. Tamam. Başladık mı?
Evet.
Evet canlar, bize hoş geldin diyen bir paşamız var. Gel oğlum. Hadi bak. Hadi ye. Lan karnın tok mu yoksa? Ha? Tok mu yoksa karnın? Ye oğlum, ye ye. Al, ye. Canlarım, ciğerlerim, pek kıymetli dostlarım. Tekirdağlı Mithat'tan tekrardan merhaba. Dediğim gibi neredeyiz? Şu an DEĞİRMENDÜZÜ Koyu'ndayız. Armut Alan, yani DEĞİRMENDÜZÜ Koyu köyü. Tayfur Köy'den sonra geliyor. Yolu çok güzel, sıkıntı yok. Manzara derseniz yani anlatmaya kelimeler yetmez. Muhteşem ötesi diyorum. Fakat tek bir sıkıntı var. Çok aşırı takılıyor. Takımlar kaldı, kurşunlar kaldı. Aşağı yukarı 2-2,5 saatlik bir av yaptık burada. Ama olta geldi ne kurşun geldi. Hiçbir tanesi, hepsi dağıldı. Şu an malzemeleri topladık. Tekrar arabaya koyduk.
Bilmiyorum, kısmet diyelim. Ya Eceabat tarafına gideceğiz ya da Evreşe sahil, Kavak deresine geçeceğiz. Bakalım nasibimize ne varsa. Yalnız buraya gelenler bilgisi olsun. Çok taşlık, çok takılıyor. Haberiniz olsun. Hadi Allah'a emanet. İkinci bir yerde görüşmek üzere. Saygılar. Evet canlar. Resmen Evreşe sahilindeyiz. Sivriler resmen yedi yani. Resmen yedi bizi yedi. Böyle bir şey yok yani. Gerçekten yok. Oltalar yemleri attığımız gibi geliyor. Yarım saat, bir saat sonra çekiyoruz. O yemler olduğu gibi duruyor. Hatta şu an kameradan bile gözüküyor bazı sivriler. İlkerim!
Yine hüsran.
<laughs> Yine hüsran. <laughs> Cansın. <laughs> Maalesef canlar. Yani bugün canımıza tak etti. Maalesef olmayınca olmuyor. Evet canlarım. DEĞİRMENDÜZÜ koyuna gittik sabahtan. 2-3 saat takıldık. Olmadı. Ne kurşun kaldı ne olta kaldı. Hepsi gitti. Ondan sonra oradan çıktık. Nereye? Evreşe'nin Kavak bölgesine geçelim dedik. Oraya da araba gitmiyor. Çamur içinde. Yol çok kötü. Oradan da vazgeçtik. Oradan çıktık. Tam karşı bilen bilir. Karşı bölgeye Adilhan'a geçtik. Adilhan'da bir yarım saat hiç yemsiz kurşunla attık çektik. Olduğu gibi takımlar yine orada da takılıyor. Bu sefer Evreşe sahiline geldik. Evreşe sahilde aşağı yukarı 2-3 saattir buradayız.
Evreşe sahilinde tık yok. Ve bizim de sinekler takılıyor.
Sinekler bize takılıyor.
<laughs> Kerim de dediği gibi. <laughs> Maalesef. Bizden başka da kimse yok. Yani bir tek biz. Şimdi biz de oltaları toplayıp doğru Tekirdağ'a. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Videomu beğenin. Destek için abone olun. Seviliyorsunuz. Kalın sağlıcakla. Hayırlı Ramazanlar dilerim.
Yapışmışlar.
İlkerim ne oldu?
Yiyorlar. Araba yiyecekler.
Hakikaten arkadaşlar.
Biz geldik, siz gelmeyin.
Yani şöyle sivriyi göstereyim size. Yani böyle bir devasa büyüklükte sivri yoktur herhalde. Resmen bizi yediler yediler. Hemen topluyoruz abi pılıyı pırtıyı. Gidiyoruz. Gelecek olanların dikkatine şu arabanın üstü. Yani böyle bir şey yok. Gerçekten yok.
Anlatmaya gerek yok.
<laughs>
Görüyorsunuz.
Evet, görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. <laughs> Hakikaten şaka bir yana canlar. Durum çok kötü. Yani böyle bir şey yok ya. Oh my god. Allah. Oh, oh, oh.
<laughs> Masaya bak.
Masa. Oy arkadaş. Buna bak abi. Şaka mı bu? Sandalye.
Tek akıllı bizmişiz demek ki.
<laughs>
O yüzden gelen gidiyor, gelen gidiyor. Bu da bize ders oldu.
Evet.
Yediler.
Yapacak bir şey yok.
Mithat, ben topladım gidiyorum.
<laughs> Nereye?
Yeter abi.
Hakikaten canlar bugün canımıza yani gerçekten tak etti. Yani bugün mahvolduk ya. Resmen mahvolduk. Yani eziyet mi çektik? Balığa mı geldik? Yani dinlenelim dedik, çay kahve içelim dedik. Yani oturalım dedik, iftar yapalım dedik. Yok abi yok. Yani şu an maalesef ezana da 5 dakika var. Rabbim tuttuğunuz oruçları kabul etsin inşallah. Allah'a emanet olun. Saygılar sunuyorum. Evet canlar, sivrisinek istilasından sonra maalesef kaldık. Nerede kaldık? Evreşe sahilinde. Çok güzel kaldık. Çok güzel. Ne güzel tam tutunuyorduk, tam çıkıyordu ki maalesef, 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 maalesef.
Evet, Tekirdağlı Mithat yine kum vakası. Dedim o kadar girme, jip nubu diye. Ama beni dinlemedi. Şimdi uğraşıyor. Komutanımız bir motor göndermiş sağ olsun. Ah, Tekirdağlı Mithat'ın hali.
Geldi.
Evet, Tekirdağlı Mithat yollarda yine kaldı. Yine bizi dinlemedi. Dedim.
Sensin diyorum.
Geri vitese. Evet.